Merhaba.
Bugün dışarı çıkacağız değil mi? Denize çıkacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben denizde yüzeceğim ama.
Hadi denize gidiyoruz. <laughs> Merhaba. Yağmur. Ponçik de uyudu. Ponçik uyuyor. Çok güzel değil mi? Beyaz.
Sarı var.
Evet.
Sevgili
Beyaz güllere bak arkanda. Şunun pembe. Çok güzel. Kokla. Nasıl kokusu? Bir şey olmaz. Nasıl kokusu? Kokla bakayım.
İyi.
Poz verişe bak. Çok güzel. Güller çok güzel değil mi? Minik minik güller. Burada pembe.
Bitti. Kestik.
Kestik mi?
Evet.
Tamam.
Kestik.
Gidiyoruz. Şimdi.
Ben denize girince, ben denize girdiğimde çekersiniz beni.
He, tamam. Kelebek geldi. Yanına.
Kelebek. Kelebek.
Kaçar o. Tutamazsın. Hadi yürü.
Kelebek nasıl yakalayabiliriz? Bu günü yapla.
Şu güller.
Ay peşindeki
Beyaz güller. İçinde böcek de var.
böcek olmazsa çiçek olmaz.
He, kim dedi ona? Kim dedi? Senin mi?
Ben dedim.
<laughs> Tamam. Böcek olmazsa çiçek olmazmış.
Çiçek olmasa çiçek olmaz.
Oh, bunun kokusu bambaşka. Çok güzel.
Tamam.
Yürü, bir sürü güller göreceğiz yolda.
Anne burada köpek var.
Evet. Şu kiraz kırmızı olacak. Gördün mü?
Koparabilir miyiz acaba?
Şimdi değil.
Kırmızı olduğunda.
Evet. Kırmızı oluyor yavaş yavaş bak. Çok güzel. Her yer bağ.
Hayır vallahi.
Bağ bağ. Her yer meyveli ağaçlar. Şöyle çok güzel buralar. Şimdi denize çıkacağız.
Ben de denizde sonra yüzeyim be.
Evet. Burada da kocaman güller var bak. Evet. Gülün büyüklüğüne bak. Çok büyük gül. Bunun kokusu başka.
Anne bana doğru geliyor.
Kedi mi? Kedi. Nereye gidiyorsun? Ponçik'in yanına mı? <laughs> Gel gel.
Anne sana bak.
Güllere bak.
Anne, anne denizde yüzdüğünde çekeceksin dememiş miydim?
Bir sürü. Bak. E, evet dedin. Hadi.
Anne köpek var.
Verdi.
Ama biraz öyle.
Wow. Hadi bir şey olmaz. Diğerlerini ye. Tamam, bunu ben yiyeyim. Sen diğerlerini ye. Ponçik'e de ver, yıkamış dedi. Hadi. Ponçik. Hadi Ponçik'e ver. Afiyet olsun. Hadi gittik. Çok güzel kokusu ama sen yetişemezsin buraya. Gel gel. Gel kokla. Nasıl? Çok güzel.
Şapkamı başta.
Hmm. Wow. Şimdi şu gülünü şapkaya takacağız.
Şapkama tak.
Güzel şapka oldu. Şuraların gülünü. Güller, güller, güller. Her taraf gül.
Gözü.
Deniz göründü ha buradan.
Anne hani denizde yüzdüğünde videomu çekecektin?
Tamam.
Ya of. Bile bak bile.
Şunların güzelliğine bak.
Güzel. Çok yumuşak anne.
Evet.
Çok yumuşak.
Nasıl kokusu?
Güzel.
Çok güzel.
Gidiyor.
Çıkıyoruz.
Anne bak denize gidiyorlar.
Hmm, plaj zamanı başlamış.
Gidelim mi? Anne o tarafa gidelim.
Çiçeklerimiz olgunlaşmış. <laughs> Minicik.
Evet ama en yeşil olan var.
Evet.
En yeşil olan var.
Denizden geldik değil mi? Ponçik de orada bekliyor bizi.